Günaydınlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben biraz daha iyi hissettiğim için yavaş yavaş böyle içerik hazırlamaya tekrar başladım. Bugün de Kartalkaya'dan bahsetmek istiyorum. Dün yıl dönümüydü biliyorsunuz. Aslında Kartalkaya ile alakalı söyleyebileceğimiz çok şey var. Bunlardan ilki Türkiye'de ilk defa gerçekten faillerin hak ettikleri gibi cezalandırıldıkları bir sistem oldu. Fakat bu yeterli miydi? Elbette yeterli değildi. Yani bakanlığın soruşturmaya izin verip buna sebep olan memurların da yargılanıyor olması gerekiyordu. Yetersizdi ama yine de Türkiye tarihinde gerçekten emsal olabilecek bir karar verildi. Peki burada mesela şey diyebilir miyiz? Yani ya Türkiye yargısına güvenelim. Türkiye yargısından sebep mi böyle bir sonuç ortaya çıktı? Ben birkaç gündür bunun üzerine <laughs> düşünüyorum açıkçası. Verilen karara son derece mutluyum. Ama aklımda hep şöyle bir soru var. İşte geceliği 25-30 bin lira olan bir otel, hatta odalısından odasına 50-60 bine kadar çıkan bir otelde ölen insanların yakınları bu davayı takip etmeseydi de, diyelim ki bir yurtta çıkmış olan bir yangın olmuş olsaydı veya mesela Ulus'taki yaşlıların kaldığı oteller var ya, öyle otellerde çıkmış bir yangın olsaydı ve aynı şeyler yaşansaydı, mesela özel bir yurt ya da işte bir otelde çıkan yangın sonucu mesela sahipleri ilk kendileri kaçmış olsaydı, içeride onca insan ölmüş olsaydı, acaba failler bu cezayı alırlar mıydı? Arkadaşlar yani hukuk sisteminin geldiği yer ortada. O yüzden hepimiz şey biliyoruz değil mi? Almazlardı. Mesela gerçekten yani şey değilim hani bence almazlardı değil. Bence hepimiz biliyoruz bu cezayı almazlardı. Bu cezayı almalarının sebebi kaybettiğimiz insanların bu ülkenin güçlü insanlarından oluyor olmaları. Zengin, varlıklı, iyi yerlerde çalışan, tanıdıkları olan insanlar olması. Bu böyle olmamış olsaydı bu ceza verilmeyecekti. Ve bu gerçekten böyle bu cezaya çok müteşekkirim bu arada. Keşke onlar böyle bir şey yaşamasalardı. Keşke sevdiklerini kaybetmeselerdi. Ama bu kadar güçlü insanlara değen böyle bir şey olmasaydı da böyle bir emsal karar çıkmayacaktı. Bence hepimiz bunu kabul etmeliyiz. Bu Türkiye'nin yararına bir şey oldu mu? Böyle bir emsal karar. Evet, en azından İsias Otel gibi bir otelde mesela yakınlarını kaybedenler için bir emsal karar olmalı. Ya da daha farklı şeyler, yani mesela faillerin yeterince Denetim yapmadığı için mesela Soma faciasını alabiliriz, ele alabiliriz. Neydi? Yapılması gerekenler yapılmadığı için 301 madenci ölmüştü. Böyle bir ceza almamışlardı. Tüm bu sebeplerden ötürü bu çok güzel bir emsal karar. Ama bu benim içimde bir yerde de bir yeri çok acıtıyor. Bu şey ya, hani gücün varsa sevdiğinin de hakkını koruyabilirsin. Hani devletler şey için vardır ya, özellikle bizimki gibi devletlerde, hani bir Afganistan'dan bir İran'dan bahsetmiyorum ama bizimki gibi Avrupa'daki devletler, Amerika'daki gibi bir yerde devlet aslında seni korumak için, senin hakkını aramak için vardır. Sen o yüzden onun kurallarını kabul edersin. Çünkü bilirsin ki senin başına bir şey geldiğinde devlet seni koruyacak, sana sahip çıkacak. Senin gücünün yetmediği yerde devlet gücünü kullanarak senin intikamını alacak. Böyle olması gerekir. Yani olması gereken şey bu. Bizim bu vergileri kabul etmemizin sebebi, devletin kurallarını kabul etmemizin sebebi budur yani. Yoksa mesela bana devletin mantıksız gelen birçok kuralı var. Ben bunu kabul ediyorum. Niye? Çünkü devlet gibi bir gücün beni korumasını istiyorum. Ama bu devlet gücü beni network'üme göre koruyup korumayacağına karar veriyorsa burada işte o devleti, o devletin yargısını sorgulamaya başlıyorum. Yani bu arada şöyle de bir şey oldu. Hani memurların yargılanmasına izin vermemek aslında AKP'nin şu mesajıydı. Yani biz iktidarımızı sorgulatmıyoruz. Çünkü şey olduğunda o işin ucu bakana gidecekti. Belki daha farklı milletvekillerine gidecekti. Yani biz biliyoruz ki o memurlara tepeden emir gelip şunu şu işini halledin dendiği için memurlar da şunu söylediler. Siz bizim soruşturmamıza izin verirseniz biz de bunları açık açık söyleriz. Kendilerine gelmemesi için bu izni çıkarttırmadılar. Burada da memurlara bir şeyde bulunmak istiyorum, tavsiyede bulunmak istiyorum. Annelerimiz bize hep şey söylerler ya, bak herkes kendini kurtarır, sen gidersin. Ya bugün mesela zabıta müdürüydü galiba şeyde Kartalkaya yangınında ceza aldı. Yani Türkiye'de hiç çoğu insanın başına gelmeyecek şey, herkes yapıyor aynı dolandırıcılığı mı diyeyim. Yani işini yapmıyor, bu madrabazlığı bir sürü memur yapıyor ama onun başına geldi. Ya bir gün sizin de başınıza gelmeyeceğinin garantisi yok. O yüzden işinizi adam gibi yapın. Çünkü bir yerde, bir yerde sizi satmaktan hiç geri durmayacaklar. Yani bunun farkında olmalısınız. Çünkü bu Nasıl söyleyeyim? Bu iktidar çok kişiyi sattı. Yani sizi de satacaktır ve sizin asıl sorumluluğunuz bu millete karşı. O yüzden gerekirse memurluğunuzu kaybetme pahasına yapmamanız lazım. Bazı imzaları atmamanız lazım ve iktidar değişiminde o memurların da yargılanması gerekiyor. Uymasaydın emirlere. O emirlere uyarken rahat bir memurluk geçirirken bana mı sordun mesela? Ben de o zaman bunu söyleyeceğim ve o memurluğun hepsinin yargılanması lazım. Bakanından vekiline kadar kimler o canların kaybında sorumluysa ceza almak zorunda. Kusura bakmayın ama biz bunların üzerlerini kapatarak ya işte bu memurun da yeni çocuğu olmuş da şu ailesini kaybetti insanlar. Yani ailesinden 8 kişiyi kaybedenler var. Tüm çoluğun torunlarını kaybedenler var. Onlara o acıyı yaşattıysanız kusura bakmayın, sizin de mutluluğunuz devam edemez. Siz de onun cezasını çekeceksiniz. Memurlar için de böyle bir dipnot düşmek istiyorum. Yani siz yapmanız gerekeni kurallar nezdinde yapmak zorundasınız. Eğer birilerine de itaat ediyorsanız onlarla beraber siz de satır altına gidebilirsiniz. Bu konuda yapabilecek hiçbir şey yok. Dediğim gibi ben bu karara çok mutlu oldum. Ama mutlu olmama rağmen ya böyle içimde bir yer burkuldu. Çünkü işte benim senin çocuğun gitmiş olsaydı bu karar çıkmayacaktı. Bunu biliyor olmak, böyle bir ülkede yaşıyor olmak biraz acı veriyor bana. Ve geleceğe dair umudumu kaybetmeme sebep oluyor. Ama tabii ki mücadeleye devam edeceğiz. Hepimiz bir şekilde mücadelenin bir yerinden tutup bu şeyle, bu anlayışla mücadele edeceğiz. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere.